Yusuf ses çıkarma ya. Pat pat bir şey vuruyor.
Bilmiyorum hiçbir şey.
Mikrofondan geliyor o zaman.
Bekle. Değil mi?
Güzel dedi. Kalsın, bir şey olmaz. Abi chatte niye kimse yok? Kimse düşmüyor benim yayınlarıma. Yusuf.
Chat'te kimse olmayınca ben.
Harbiden kimse yok ha. Gel Emir gelene kadar normal çifte girelim be daha.
Buldum düştü yine.
Emir geldikten sonra yayına gelirseler yaparız bir şey.
Ben şimdi yayını nasıl kopyalayacağım?
Ne?
Yayını nasıl kopyalayacağım?
Paylaşa bas. Canlı sohbeti kapatıp bağlantıyı kopyaladı.
Şimdi bir Discord'a girelim. Simet Parlak'ı yapalım. En fazla ban yeriz. Samet Parlak dedi.
Samet Parlak'ı mı kopyaladın?
Aa, derecesini atıyorum.
Oğlum ban yersin.
Yarın ne olacak?
Silerler ki hemen.
Arkadaşlar yayındayız. Kastım.
Custom var. 15 dakika sonra. 10 dakika değil, 5 dakika değil.
Hop birisi geldi. Kim gelmiş? Gel beraber girek arena. Custom açacağım ya. Bekliyorum biraz toplanalım diye.
Yazdım ki. Oğlum kimse görmez ki.